Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sizlere sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Bu güzel etkinlikte sizlerle bu ekranlarda internet aracılığıyla buluşmak bizim için bir güzellik ve bu güzel düşüncenizden dolayı sizleri kutlamak istiyorum. Biz bu akşam Mert'le beraberiz. Mert'i ve hocası Pınar Hanım'ı özellikle kutlamak istiyorum, tebrik etmek istiyorum. Yaptıkları bu güzellikler ve yeteneklerinin ortaya çıkmasında gösterdikleri başarıları bizi çok mutlu etmiştir. Her zaman onların yanındayız. Onları topluma kazandırmak, onların becerilerinin ve yeteneklerinin ortaya çıkmasında çok değerli hocaları, öğretmenlerin yaptığı o önemli çalışmaları bir kez daha bu ekranda da takdir ediyorum. Hepimizin erdemi ve hedefi olması gerekmektedir. Bu akşam bunu yaşıyoruz, bunu hissediyoruz. Dolayısıyla çok da mutluyum esas itibariyle. Sizlere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden iyi dileklerimi ifade etmek istiyorum. İyi yayınlar diliyorum.